Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi kadınlar <laughs> elinizden kolunuzdan tutuyor. No, thank you. Evet arkadaşlar, Ho Chi Minh şehrinden, Vietnam'ın Ho Chi Minh şehrinden herkese merhaba. Hello. <laughs> Arkadaşlar burada Ho Chi Minh'de e, aslında yani genel ev sokağı diyebiliriz. Burada onlar kenarlarında kategori yapmışlar. Hello. Böyle ayağa kalkıyorlar ama çok kötü hissediyorum kendimi. Hello. No, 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 thank you. Thank you. No, no. No, thank you so much. Thank Şimdi arkadaşlar ben size buranın konseptini aslında anlatayım. Buradaki konsept şu şekilde. Şimdi yani aslında hepsi normalde Vietnamlı da <laughs> işte şey sokağını yapmışlar. İşte Çinli sokak, işte Kore sokağı, işte ne bileyim Vietnam sokağı. Aslında hepsi normalde hepsi Vietnamlı ve çok fazlasıyla ısrarcılar. Buraya gelirseniz kesinlikle tabii ki de tavsiye etmiyorum. Burası çünkü tam bir hastalık yuvası olma ihtimali çok yüksek. Burada sadece göstermek istediğim şey, yani Vietnam'ın Ho Chi Minh şehrinde böyle hayatlar da var. Böyle bir konsept, böyle bir yer de var. Yani aslında elimden gelince size onu göstermeye çalışıyorum. Sadece olay bu. Burada çok fazlasıyla ticareti yapılıyor bu işlerin. Yani kadınlar da gördüğünüz gibi hello. No, thank you, thank you, no. <laughs> Biraz da şu tarafa doğru dönelim. Yani elimden gelince ben size burayı göstermeye çalışacağım. Şöyle bakalım. No, thank you. Çok fazla ısrarcılar arkadaşlar. Sıkıntı o. Yani çok fazla ısrarcılar. Normalde çok iyi insanlar ama işte gördüğünüz gibi burada tabii ki onların tercihleri, onların seçimleri tabii ki de hiçbir şekilde yargılamak bize düşmez. Ama sokakları genellikle böyle ve bu sokakta dolandırılma, işte hırsızlık olayları da olma ihtimali çok. No, thank you. Çok fazla seçenek var. Zaten çoğu kişi de yani bu aslında popüler bir yer değil. Biraz da arka sokağında kalıyor Ho Chi Minh'in. Barlar sokağının. No, thank you. Hello. Yani kadınlar da burada paralarını kazanmaya çalışıyor aslında. Yani şu, burada gezerken hiçbir sıkıntı yok ama içeri girdiğiniz anda sonra yani işte ne bileyim fiyatı yüz dolarsa beş yüz dolar diyebilirler ya da ne bileyim içeceğiniz bir içki normalde işte beş dolarsa elli dolar diyebilirler gibi düşünebilirsiniz. Zaten çok da fazla turist görmüyorsunuz. Fazla bilinmediği için diye düşünüyorum. Çünkü biraz daha arka sokaklarda kalıyor Barlar Sokağı'nın. Ama yine de tek tük de olsun turistler var. Allah'ım. <laughs> Ay. Hello, thank you.
Hello. Ya burada yürümek de normalde çok zor arkadaşlar. Şimdi sürekli düşünsenize yani sokaktan geçiyorsunuz, insanların hepsi ayağa kalkıp sana selam verip hani gel gel diye ısrar ediyorlar. Hepsine tek tek hayır hayır demek de kafa patlatıyor bir yerde sonra. Thank you. Bazıları işte diyor işte uyuşturucu ister misin? Bazıları no no thank you. No no thank you. Bazıları işte uyuşturucu teklif ediyor, işte içer misiniz, alır mısınız parasıyla şöyle böyle. İşte bazıları da böyle ha kadın mesela şey yaptı. Bu tarafa mı dönsem ya? Neyse buradan buradan devam edeyim. Biraz da bu taraflara göstereyim. Thank you. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar sürekli ve sürekli yok demeniz gerekiyormuş gibi hissettiriyorlar. Hani iyi insanlar ama <laughs> ne bileyim abi, yani ortam biraz değişik. Kore, Japon, Çin <laughs> hepsini koymuşlar yani konsept olarak. Normalde de biralar ucuz, iki dolar, bir dolar falan böyle ama içeri girdiğinde muhtemelen işin rengi değişiyor diye düşünüyorum. Çünkü hiç normal değil yani. Böyle böyle bir mekanla gidip de yani iki dolar üç dolara şey yapacağını sanmıyorum. Bir şeyler içip ya da ne bileyim beş dolara masaj yaptıracağınızı hiçbir şekilde sanmıyorum. Baksanıza şu ortama. Hepsi kadın. Yani mekanlar zaten çok cafcaflı duruyor. Hem de hepsi kadın ve çok fazlası da erkek yok. Yani bunda da bir puşluk olabileceğini düşünüyorum. İşte zaten gördüklerinizde çoğu yerli oluyor. Az. Yani kadın oranı çok fazla <laughs> yani şöyle baktığımız zaman. Ya ben şey diye düşünüyorum burayı aslında. Vietnam'ın pavyonu gibi diye düşünüyorum. Bilemedim. Arkadaşlar baksanıza her taraftan kadınlar çıkıyor. Hello. No, thank you, thank you. Hayır, no, no. <laughs> Allah'ım ya. No, no bro, thank you. Şuradan geri döneyim ya. Vallahi yürütmüyorlar, billahi yürütmüyorlar arkadaş ya. Öbür taraftan geri gidelim çünkü öbür sokak daha kalabalık gibime geldi. Çok da fazla tenaya gitmeyelim. Sonra sıkıntı çıkmasın. Şuradan döneyim. Aynen. Ha, burası da normal bar. Hoş normal bar da değil aslında. Şu an <laughs> yine kadınlar çıkmaya başladı. Abi çok ısrarcılar ya. Oh, thank you. Thank, thank you so much. Thank you. Hello. Ay Allah, motorda geçiyor ya. Arkadaş başım döndü yemin ederim, bir saat sonra bir oraya bir buraya. Bir de buraya sarhoş geldiğinizi düşünseniz arkadaşlar, yemin ediyorum işin içine çıkamazsınız. Yani ben hayatta buraya sarhoş gelmeyi istemem. Sarhoş gelirseniz arkadaşlar telefonunuz, paranız, her şeyiniz gidebilir. Böbreğinizi bile alabilirler, o kadar diyeyim yani. Çünkü ya abi bilmiyorsun anladın mı? Ülkeye şimdi yeni gelmişsin. Böyle bir sokaklar, böyle şeyler var, caddeler var. Tabii böyle olmak zorunda da değil ama insan sonuçta yine de temkinli olması lazım abi. Normalde Vietnamlılar çok çok hani hayatımda tanıdığım tatlı insanlar, çok tatlı insanlar. Hani Taylandlılar gibi. Ama yine de sonuçta düşünsene şurada sarhoşsun, böyle bir so- yoldan, sokaktan geçiyorsun. Vallahi adamın elini kemiğini sömürürler, yemin ediyorum bak.
Ne kadar ısrarcı olduklarını görüyorsunuz. Yani şu an tekrar geçtiğim için buradan iplemiyorlar. Biraz da şöyle gidelim bakalım bir. Daha önce buradan geçmiştim. Umursamadılar şimdi hiç. Bir de şimdi benim tip biraz daha belirgin ya. Şapka, gömlek, pantolon falan. Bir de, bir de buradan bir tekrardan bir şey yapalım. Hello. No, thank you. Hello. Ay arkadaşlar yemin ediyorum yorucu ya. Bir de şuraya kalkıyorlar ya. Thank you, thank you so much. Thank you. Kendimi çok mahcup hissediyorum yemin ediyorum bak. Allah'ım ya. Ay Allah. Şuradan bir geçeyim. Bak bak. Hepsini koluna atıyorlar. <laughs> Bunlar da Vietnamlılar herhalde de Koreliler. Lan. Oh, thank you. Hello, thank you so much. Hello. Hello. Arkadaşlar yine esir alındık <laughs> görüyorsunuz. No no no, thank you. No no. Hello. Yani böyle arkadaşlar buraya kesinlikle ve kesinlikle sarhoş gelmeyin. Gelirseniz kafayı yersiniz. Cebinizdeki paradan da olursunuz. Ama eğlence hayatı için, yani yaşlı amcalar için diyelim en azından, eğlenceli olabilir diye düşünüyorum. Zaten fark ettiyseniz arkadaşlar öyle çok öyle bir turist murist göremezsiniz. Normal yerli insan bile doğru düzgün yok. Yani onu göz önünde bulunduğumuz zaman çok da güvenli bir yer olmadığını yani düşünebiliriz. Yani hastalık olayı bence çok fazla olduğunu düşünüyorum. Hastalıklı olma ihtimalleri çok fazla yüksek çünkü Allah bilir orada kaç kişiyle birlikte oluyorlar. Ya da kaç kişiye masaj yapıyorlar diyelim hadi. Yani ondan dolayı. Hello. Abi direkt <laughs> direkt el sallayıp şey yapıyorlar ya. Hello. Yani hepsi de ekmeğinde abi, ne yapacaksın, ne diyeceksin? Bir şey de diyemez. Tekrar geçtiğim yerden geçiyorum. Yine şey yapıyorlar yani. Gel diyorlar yani. Yokluyorlarmış gibi. Biraz daha şöyle bir yürüyelim bakalım sağa sola iyice. Bak tekrardan yine buradan geçiyorum. Yine bak hiç şey yapmıyor ha. Yine hiç hadi gel gel falan. Şimdi barların içini gösteremiyorum. Barların içini falan çekersem sıkıntı olabilir. Zaten şu an kamerayı da çok fazlasıyla şey yapmıyorlar. Görmüyorlar. Yani fark ediyorlar da öyle gözüne sokarak yapmıyorum kamerayı. Yoksa hayatta video çekmeme izin vermezler. Çok sıkıntı olur. Yani mekanlar zaten bildiğiniz boş ya da şey gibi bir küçük bar yani, bir şey değil. Şurada masa salonu. Öyle yani. Hemen yine ayakta hello. <laughs> Ya dokunuyorlar falan. Yok abi yok. Yani değişik bir yer. Yani Tayland'da böyle bir şey yok mesela. Tayland'da bu kadar yok. Varsa bile bu kadar yok yani. İmkanı yok bu kadar fazla olup bu kadar fazla ısrarcı. Bu Kamboçya'da vardı.
Ama Vietnam cidden şaşırttı beni. Şu dayıları ben bir geçsem önümden iki saat yürüyorlar ha. Bak tekrar geldim buraya şimdi bakalım. <laughs> Herkese el sallıyorlar ya. Thank you, hello, hello. Abi tam kafayı yemelik. Yemin ediyorum tam çıldırmalık ya. Vallahi billahi tam çıldırmalık ya. Dur bakalım son bir kez şuradaki sokağa da bir girelim. Orada sonra bizim dayıya bak, yaşlı dayımız. Hava çıkmış. Evet arkadaşlar, burası da son yerimiz olsun. Vallahi yoruldum. Saat burada gece üç ve hala hayat durmadı arkadaşlar. Baksanıza yani Vietnam harbiden sabaha kadar böyle cıvıl cıvıl renkli. Buranın cumartesi pazarı yok yani. Her gün normalde böyle sokaklar. Ama şimdi normal caddeye çıktım, oranın çıkışındayım. Buradaki dükkanlar da hala açık işte. Eczaneydi, bakkaldı, marketti. Normal kafeler de var yani. Biraz da bunları göstereyim size. Yani buralar da boş. Yani bilmiyorum, burası biraz da lokale hitap ediyor galiba. Çünkü dediğim gibi bu Ho Chi Minh şehrindeki Barlar Sokağı'nda, Saigon'da kaç bir on on beş dakika uzaklık mesafede. Buraya çok Çinliler de geliyor bu arada. Ha, onu fark ettim ben. Çok Çinli de var. Şöyle göstereyim böyle etrafı. Buralarda böyle arkadaşlar. Yine sokak sanatçıları var. Yine barlar var. Berberimiz var. Yani burada arkadaşlar her şey ayağınızın, elinizin altında. Arkadaşlar şimdi artık yavaş yavaş videoyu kapatmanın zamanı geldi. Gerçekten çok yoruldum. Bir de burada hava çok sıcak. Videoyu beğendiyseniz kanalıma lütfen abone olup yorum yapmayı unutmayınız. Ve süper teşekkür diye bir şey var arkadaşlar. Orada istediğiniz kadar bana bağış yapabilirsiniz. Yoluma, yolculuğuma, videoma destek olmak isterseniz yüz lira, iki yüz lira, üç yüz lira, bin lira, e, hiç fark etmiyor. Orada zaten direkt miktarlar çıkıyor. Çok teşekkür ederim videoyu buraya kadar izlediyseniz. Kendinize iyi bakın. Başka videoda yine görüşmek üzere. Ben yavaştan artık videoyu kapatayım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.